Yeryüzünde iki tane rejim var özünde. Biri monarşi, biri cumhuriyet. Eğer bir ülkede ülkeyi yöneten kimse bir hanedanın mensubuysa, nesebi olarak gelmişse, seçim yapılmamışsa orada monarşi var demektir. İkincisi cumhuriyettir. Eğer devlet başkanı veya cumhurun reisi seçimle iş başına geliyorsa orada da cumhuriyet var demektir. Fakat yeryüzünde tek çeşit monarşi olmadığı gibi tek çeşit cumhuriyet de yok arkadaşlar. Bu cumhuriyeti biz çok kutsuyoruz. Fakat meselenin aslı öyle değil. Yeryüzünde 5 çeşit cumhuriyet var. Bir, sosyalist komünist cumhuriyetler var. İkincisi, otokratik totaliter cumhuriyetler var yeryüzünde. Üç, teokratik cumhuriyetler var. Din esasına dayalı İran başta olmak üzere İsrail Yahudi fıkhına dayanıyor. Dördüncüsü bürokratik cumhuriyettir. Beşincisi de demokratik cumhuriyettir. Şimdi bizim cumhuriyet bunun neresindedir? Dünyanın 200 küsur Birleşmiş Milletler üyesi olan ülkesinin 149'unun idare şekli cumhuriyettir. Şimdi peki bizim cumhuriyet neresinde? Biz demokrasiyle cumhuriyetten önce tanıştık. İlk meşrutiyet 1876'da yayınlandı. Sultan Abdülhamit Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane ederek anayasayı rafa kaldırdı ve koyu despot ve müstebit bir yönetim kurdu. Şimdi Sultan Abdülhamid'i bize evliya, mevliya falan diye takdim ediyorlar. Alakası yok. Yeryüzünde böyle bir Abdülhamit yaşamadı. Nedir peki Sultan Abdülhamit niye bugün böyle yüceltiliyor? Türkiye'de Kemalistler ona şey dediler ya, Kızıl Sultan. O zaman bizim Ulu Hakan dememiz lazım. Merhum Necip Fazıl çok iyi bir şairdi ama dünyanın en kötü ideologlarından birisiydi. Serapa egoydu. Ulu Hakan Abdülhamit Han diye bir kitap yazdı. Arkasından bir fesli vatandaş var Trabzon'dan, o ona destek verdi. Bizim muhafazakarların tarih şuuru bu iki adamdan gelir. İkisi de sakattır. Şimdi onlar Kemalizme övgüler diziyorlar, bizimkiler Hamidizme övgüler diziyorlar. Arkadaşlar bunun ya Kızıl Sultan ya Ulu Hakan demek zorunda mıyız ya? Bizim tarih şuurumuz övgüyle sövgü arasında mı gidip gelecek? Meşrutiyet rafa kaldırıldı. 1908'de meşrutiyet ikinci kere ilan edildi. Sultan Abdülhamit kendi iradesiyle ilan etmedi. Dayattılar ona, mecbur kabul etmek zorunda kaldı. Sonra malum işte Birinci Dünya Savaşı vesaire Cumhuriyete geldik. Bizim Cumhuriyetimiz 1923'te kuruldu. İlk Cumhurbaşkanımız nasıl seçildi biliyor musunuz? Mecliste 334 milletvekili var. Mustafa Kemal kendisine oy vermeyeceğini düşündüğü her milletvekilinin kapısına bir manga polis ve asker koydu. O gün dışarı çıkmamalarını sağladı. Mecliste 158 milletvekili oyladı, oy birliğiyle seçtiler. Nasıl seçim ama? İyi mi? Sonra monarşik bir cumhuriyet devam etti. Yani bizim otokratik dediğimiz tek adam yönetimine dayalı, totaliter dediğimiz dayatmacı bir cumhuriyet kuruldu ve hiçbir Osmanlı padişahının yetkisi Mustafa Kemal'in yetkisi kadar yoktu. Şimdi 5816 sayılı kanun Atatürk'e hakaret edilmesini yasaklar arkadaşlar. Atatürk'ün eleştirilmesini değil. Şimdi tabii Atatürk'ü de bir tabu haline getirdiğimiz için arkadaşlar biz sevdiklerimizi ilahlaştırıyoruz, sevmediklerimizi yerin dibine geçiriyoruz. Ya biz İnsanları insan olarak değerlendiremeyecek miyiz? Osmanlı padişahları, onlar birer beşerdi. Onların sevgileri vardı, aşkları vardı, nefretleri vardı, artıları vardı, eksileri vardı. Mesela çok acımasız şekilde kardeşlerini katletmişler. Bunu savunalım mı biz? Dolayısıyla Mustafa Kemal'i de iyi tarafıyla yanlış tarafıyla ele almak zorundayız. Mustafa Kemal öldükten sonra tek partili dönemde de bu despot yapı devam etti. Biraz önce gerek Ruhi Hocam, gerekse Ahmet Hocam, Bediüzzaman Hazretleri'nin Cumhuriyet'le ilgili, meşrutiyetle ilgili görüşlerini ifade ettiler. Mesela Said Nursi Cumhuriyet'e karşıdır diyorlar. Said Nursi saltanata karşıdır. Saltanat esasen İslamiyet'e aykırıdır. Ama Bediüzzaman Said Nursi doğrudur, Kemalist Cumhuriyet'e sonuna kadar karşıydı. Ben de karşıyım, bugün de yarın da. Şimdi neydi o cumhuriyet? O cumhuriyet falan değildi arkadaşlar. İşte manasız isim ve resim dediğimiz oydu. Yani adını cumhuriyet koyunca cumhuriyet olmuyor ki. Mecellede bir kaide var. Diyor ki tebeddüle esma ile hakaik tebeddül etmez. Yani isim değiştirmekle gerçeği değiştiremezsiniz. Şimdi ismini değişince ne oluyor? Mesela Ahmet Türk, HDP'nin ileri gelenlerinden biz adamın soy ismini Türk yapmışız. Adam 24 ayar Kürt. Siz ona adını Türk koyunca Türk mü oluyor? Ve Doğu Güneydoğu'da da mesela en fazla kullanılan isim Türk, Öztürk, Öztürkçü, Özbek, Avşar, Türkmen, Türkmenoğlu. Yani kendi aklınca bu aptal anlayışla biz bunlara bu ismi verirsek bunlar asimile ol demişiz. Bu insani mi bu? Soruyorum ben şimdi size. Öyle bir şey var mı şimdi? Soyadı kanunu 1934 yeni çıkıyor. Senin adın Nevzat Kürt olsun. O da haklı olabilecek, kardeşim ben Kürt değilim ki. Niye benim soyadımı Kürt koyuyorsunuz? Peki sana konmasını istemediğin soy isim niye başkasına konuyor? Dolayısıyla isminizin cumhuriyet olması sizi cumhuriyet falan yapmaz arkadaşlar. Peki demokrasinin neresindeyiz? Bizim 82 Anayasası bireyi korumaya yönelik hazırlanmış bir anayasa değil. Devleti korumaya yönelik bir anayasadır. Cumhuriyetler devleti korur arkadaşlar. Demokrasiler bireyi korur. Onun için eğer cumhuriyetiniz demokratik değilse arkadaşlar o cumhuriyet beş para etmez. Ben demokratik olmayan bir cumhuriyette yaşamaktansa ben demokratik bir monarşide yaşamayı tercih ederim. Çok açık. Biz de diyoruz ki sözde değil, özde bir cumhuriyet. Bize yakışan demokratik bir cumhuriyettir. Kuzey Kore gibi değil, efendim Suriye gibi değil, İran gibi değil, Irak gibi değil, İsrail gibi değil, Küba gibi değil. Şeffaflık, hesap verilebilirlik, eşitlik, hak, hukuk, adalet ve ahlak. En büyük, en büyük ızdıraplarımızdan birisidir. Biz ahlaksızlık içinde debeleniyoruz. Yalan söylememek de ahlaktır. Rüşvet alıp vermemek de ahlaktır. Onun bunun malına çökmemek de ahlaktır. Merhamet de ahlaktır. Şefkat de ahlaktır. Cumhuriyetimiz 100. yılına erdi. Biz demokrasinin neresindeyiz? Arife tarif gerekmez. Bu kadar ben bu kadar laf ettikten sonra herkes bulunduğu yeri parmağıyla koymuş gibi bulur. Demokrasilerde laiklik esastır arkadaşlar. O Bediüzzaman Hazretleri'nin özellikle tarifini yaptığı, benim anladığım laiklik, dinsizin dinsizliğine ilişmez. Ateist ateist olarak yaşar ve ölür. Dindarın da dindarlığına ilişmeyen bir laiklik anlayışı olacak. Bu doğru. Bizim devletimiz anayasada Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir, laik, iki, sosyal hukuk devleti olarak tanımlanmıştır.
Demokratikliğin daha kıyısındayız. Laiklik çok sakat bir laiklik anlayışı. Yeni gelişmeler var ama hala biz bunu tam manasıyla oturtabilmiş değiliz. Sosyal devlet konusunda fena değiliz. Birçok ülkeye göre de iyi, epey mesafe kat ettik. Hukuk devletini zaten ifade ettim. Güçler ayrılığı prensibi olmazsa olmazdır. Yani yürütme, hükümet, yasama, meclis ve yargı. Arkadaşlar bizim özellikle Cumhuriyet tarihini esas alalım. Bizim Cumhuriyet tarihimizin hiçbir gününde yargı bağımsız olmamıştır. Hiç kendimizi aldatmayalım. Medya, hür medya Cumhuriyet olmazsa olmazdır. Yani hür basın olmazsa olmazdır. Ve basının bir gücü var. Dördüncü güç olarak yasama, yürütme ve yargının yanı başında bir de medya gücünden dünyada, demokratik ülkelerde söz edilir. Ama bizde medyanın gücünden söz edemezsiniz. Güçlerin medyası vardır bizde. Yani bu önemlidir. Şimdi din meselesinde Ahmet Hoca çok güzel ifade etti. Bizim tanımladığımız bir dine inanacaksınız. Ben bir ara bir televizyon programında dedim ki Emevilerden bu yana gelen bütün padişahlar, şahlar, sultanlar, melikler, emirler ve cumhurbaşkanları, İslam dünyasından söz ediyorum. Bu tabii Avrupa'da da bunun örnekleri var. Kendi dünyevi saltanatlarını pekiştirmek için dini kullanmışlar. Buna cumhurbaşkanları dahildir. Ve en fazla kullananlardan birisi de Mustafa Kemal Atatürk'tür dedim. Tabii kıyamet koptu. Bakın meclis nasıl açılmış arkadaşlar biliyor musunuz? 1920'de Mustafa Kemal Heyeti Temsiliye adına bütün vilayetlere bir genelge gönderiyor. Genelgenin özü şudur. Efendim yevmi Cuma'nın kutsiyetinden bil istifade. Cuma gününün kutsallığından yararlanarak 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi küşad edilecektir, açılacaktır. Bütün vilayetlerde hatme şerifler indirilsin. Buhari şerifler okunsun. Efendim Mevlid-i şerifler kıraat edilsin. Memleketimizin ve padişahımızın, halifemiz efendimizin halasına dua edilsin. Onun kurtuluşu için dua edilsin. Biz de Cuma günü mebuslarla beraber Hacı Bayram ve Veli Camii'nde kılacağımız Cuma namazından sonra tekbirler ve tehliller eşliğinde Müftü Efendi'nin duasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi açacağız demiştir. Genelge bu. Ben bunun orijinalini, günümüz Türkçesini hepsini yayınladım. Ve aynen böyle yapılmıştır. Burada bir problem yok. Devletin dini, dini İslam'dır vesaire vesaire. Peki eğer Mustafa Kemal isteseydi Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir başkanlık kurmazdı. 12 Eylül rejimi nasıl ki dinden yararlanmak istiyor idiyse o da dinden yararlanmak istiyordu.
Ve Sünni İslam geleneği üzerine kurdu. İsteseydi farklı bir şey de yapabilirdi. Niçin? Çünkü Sünni İslam geleneği, ben de Sünniyim bu arada, onu rahat söyleyeyim. Müslümanların itiraz ve isyan hakkını yok etmiştir. Ulul emre itaat, biat, oh çok iyi. Öksürse diyeceksin ki ne kadar güzel, bu ferah feza makamından mıydı falan diyeceksin. Şimdi bu biat anlayışı, bu kuru körü körüne itaat anlayışı maalesef bizi harap etmiştir. Ve Cumhuriyet'in başında kurulan Diyanet İşleri Başkanlığı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına şu din formatını önermiştir. Herkes Müslüman olacak. Herkes Hanefi olacak. Herkes Maturidi olacak. Yani herkes Sünni olacak. Herkes Hanefi olacak. Herkes Maturidi olacak. Ama herkes Alevi gibi yaşayacak. Bize takdim edilen din budur. Ve ondan da bir hayli mesela Falih Rıfkı Atay hatıralarında diyor ki Çankaya kitabında diyor ki Gazi bir şey yapacağı zaman iki kişiyi ikna ederdi. Bir Fevzi Paşa, çünkü askerlerin başındadır Maraşal Fevzi Çakmak. İki Rifat Börekçi Hoca, o da imamların başındadır derdi. Üçüncüye gerek yok. Ve maalesef böyle yürümüştür.